Vlog çekmeye karar verdim. Bayağıdır vlog çekmiyorum.
Kadın dediğin mutfağa girmeyecek kardeşim.
Ben sürüp geliyorum.
Pirinç unu. Ya pirinç unu kadar da dumbass bir isim yok yani. Allah zeki ya biz işte biz.
Ha öyle mi çıkıyor?
Hı. Ya sen, bir, bir paket çıkıyor olabilir mi sence?
Hayır.
Sence? Ne ya? Bunu böyle attım. Birinci adım.
Şimdi
Pudra şekeri niye buzdolabında olsun? Pudra şekerini ben de bulamadım.
ben buzdolabına koydum galiba ayranımı.
Dur ya ben bu pudra şekeri alacağım.
Burada be. <laughs> Gibi bir tepki. Sabun kokuyor sabun. Ver ben açacağım. Ver ben açacağım.
Karıştır iyice bir karıştır onu birbirine. Siz alın ben bilmiyorum. Alın. Ben videoda ama sadece tişört olarak şey eski John, Johnny şeyin Johnny Test'in annesi gözükmüyor diye. <laughs> Yana.
<laughs>
Biraz bir yana bakayım.
Tamam. Çok oldu.
Kimse dur demedi bana.
<laughs> Ya bu az az dünyanın en aptalca şey değil miydi ya?
Benim Ben de bir haber yüklü.
Neyse ben koyayım, ben koymayacak belki.
Karıştır bakalım, kıvam çek açacağız şimdi. Bakalım hiç kimse.